Evet, yarışımız başlıyor. 1, 2, 3.
Ben oraya koydum ki oradan yavaş çarpıyorum dedim mi?
Hanımı geçmemem lazım yoksa fırça yerim.
Geç geç. Olmaz.
Hanım beni virajda bekliyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Şu virajı çok kötü yapmışım. Oraya yavaş girmemiz gerekiyor. Evet, görüldüğü gibi hanım kaza yaptı. Ve Hakan tur bindirdi. Tur bindirdi. Kaza yapan gider toplar arkadaş. Bak şurada hızlanacaksın. Hop, burada yavaşlayacaksın.
Görüyorum.
Hop, burada duracaksın.